var. Nerede kul hakkı var? Filan saatte, filan zamanda Ahmet'e zulmetmişsin. Hakkını yemişsin. Ne yapayım şimdi? Bir hesap bitti, kitap bitti. Git Ahmet'i bul, halallık dile. Mahşer günü adı üzerinde. Nereden bulacaksın Ahmet'i? Ahmet'i buldum ya etmedi beni. Onun için gelirsin Allah Teala'ya dua edersin. Allah Teala diyor benim hakkım tamam, seni kantaraya kadar yetiştirdim. O kulun hakkıdır. Ben onun yerine seni affedemem. Ama Allah ne yapar? Allah Subhanahu Teala bir şey yapabilir. Ahmet'in kalbini orada yumuşatır. O da seni affeder. İyidir. Buraya kadar tabela çok güzel. Ama var mısın? Garanti almış mısın? Sen kantaraya vararsın o kula Ahmet de seni affeder. Onun için bu riskli iştir. Kul hakkını Allah Teala kula bırakmış. Onun için kul hakkı çok kötüdür. Allah korusun insanı ateşe kadar götürür. Ama ebedi ateşte koyar? Hayır. Evet.
Riyadan korunmak nasıl olur?
Riyadan korunmak nasıl olur? Riya nedir önce arkadaşlar? Biz dedik bütün amellerimiz sadece Allahu Teala için olacaktır. Allah'tan başka kimseyi amele ortak etmeriz. Namaz kılıyorum, Ahmet Mahmutçu değil. Allahu Teala içindir. Ben namaz kılıyorum ama baktım Ahmet'ten Mahmud geldi oturdu benim namazıma bakıyor. Ben o zaman çok ağır sünnetleri uygularım. Bu ne oldu? Riya oldu. Demek ki Allah için değil Ahmet Mahmud içindir. Bu riyadır. Bunun tanımını bilsek kurmasını da zaten ortaya çıktı. Anlatmama gerek var mı artık? Bellidir. Riyadan şöyle kururuz. Şeytandan önce kurumamız lazım kendimiz. Çünkü şeytan gelir bazen namaz kılıyorsun. Hele özellikle ilim telebelerine gelir. Üç tane de Müslüman geldi sana bakıyorlar. Aa sana bakıyorlar namaz öğrensiler bu zaman çok güzel kıl. Evet bu fikir güzeldir ama kurtarmaz seni. Hakiki mümin içiyle dışı dedik dersten olur bir olur. Hakiki mümin Allah'ı görmüyorsa Allah onu görüyor. Öyle yaşar. Onun için riya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki karıncanın ayağından daha gizlidir. Ümmetim üzerine ben küfürden korkmam, riyadan korkarım. Riya tehlikelidir arkadaşlar. Salih selefimizden büyük imamlar dediler biz riya ile mücadelede çok zorlandık.
Çünkü çok incedir. Hassastır. Ne zaman giriş yaparsa bilmez. Sinsidir. Şeytanın en büyük aletlerindendir. Riyayı yok etmek için ihlası kalbinde güçlendireceksin. Bu kaidedir. İhlas nedir? Her şey Allahu Teala için. İhlasın fıkhını öğreneceksin. Riyadan korunmanın yolu ihlasın fıkhını öğrenmektir. İhlasın fıkhı da çok basittir. Her şey Allah içindir. E bunu nasıl yapayım? Sen Allah'ı görmüyorsan Allah seni görüyor. Bunu anla, böyle amel yap. Her adım atarken Allah Teala bana bakıyor. Nasıl o çitene namaz kılarken sana bakıyor, dört dörtlük kıldın. Allah Teala sana bakıyor, sana yapman lazım. Bak dünya hayatında bir atölyede çalışıyorsan patron geldi ne yaparsın? Dört dörtlük çalışırsın. Su içmeye gitmezsin. Patron görer beni şimdi demesin. Ha? Ama bu Allah Teala'dır. Öyle çalışacağız. Evet.
Sorular biraz artıyor hocam.
Sen en iyilerini seç. Çünkü arkadaşlar burada hem geç kaldık hem üşütüyorlar.
Önemli bir soru var. Grip ya da buna
Olsun. Bak bu üşütme de şimdi Allah rızası için sabretsek ecri var. Kefarettir. Ama hastalığa yol açsa o zaman kefaret değil. Biz kendimize zarar verdik. Var mı bir tane desin ben hasta olacağım? Eyüp zaten hastadır. Kefare içindedir. Dua ederiz Allah kabul etsin onu ve şifasını versin. Evet.
grip ya da buna benzer bulaşıcı hastalıklar sebebiyle cemaati terk etmek caiz midir?
Evet, bu güzel sorudur. Yani bulaşık hastalık var ise sende
Bulaşıcı. Bulaşıcı.
bulaşıcı hastalık var ise sende eğer o hasta yani zannan değil ilimden, tıptan sabit ise evet cemaate gitmemen daha evledir alimler diyorlar. Çünkü gidip zerel verirsin. Bak bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meleklere, müminlere soğan, samırsak zerel veriyorsa gitme diyor. Burada gitme azarlamak babındandır. Ruhsat babından değil. Gelmeyin bizim camimize diyor. Ha? Onun için bulaşık hastalık o az zarar verir insana. Bulaşıcı hastalık çok zarar verir insana. O zaman ne olur? Gitmemesi lazım. Hatta Allah Teala onun şifasını bulması lazım. Ondan dolayı bu soruyu soran arkadaş Allah razı olsun. Ama bunun yanında da biz camiye giderken her şeyimizi kontrol etmemiz lazım. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş camiye girerken Allah Teala'nın huzuruna gidiyoruz biz. Ne yapacağız? En güzel elbiseyi, parfümün var ise parfüm, saçını tarayacaksın, güzel elbiseyi gireceksin, ter kokmayacaksın, çorap kokmayacaksın, nefesin bile kokmasın.
Bunlara hepsine müminler kontrol et. Bugün de camimiz ilallahil müşteka. Yani camilerde maalesef özellikle dedeler var. Onlar da samırsak mesela yiyorlar. Tansiyonları var, yani kristalları var. Ama bu da ilaç değil. Beni kolesterol öldürsün, razıyım Allah rızası için ama camide ne meleke ne mümine aziyet vermeyeyim. İyidir o zaman samırsak yiyeyim, camiye gitmeyeyim. Hayır. Öl ama camiye git. Cemaat namazını terk etme. Sonra yoktur bir kaide samırsak seni ölümden kurusun. Yani bu bir çözümdür. Onun için Hazreti Ömer bakıyor millet laubali davranıyor. Öldürün diyor bu çi pis ağacı, habis ağacı diyor olarak. Ateşten öldürün olarak. Yani çiğ çiğ yemeyin soğanla sarımsağı. Pişmiş şeyin ne olur? Derecesi düşüyor, baya düşüyor. Pişerken soğan sarımsak. Ama bir mümin elinden geldikçe uzak duracaktır. Evet.
Şiddetli baş ağrısı yani migren namazların cemine sebep olabilir mi? Başı şiddetli ağrıyormuş, namazları cem edebilir mi?
Hayır. Şiddetli baş ağrısı namazı devamlı cem etmeye mazeret değil. Hiçbir şekilde mazeret değil. Ama bazen zaruratta olabilir. Zaruratu tubihil mahzurat. Bu kaidedir. Zarurat mahzurata ne yapar? İzin verir. Onun için namazı cem etmek bizde yasaktır. Ama zaruratta olur. Nerede namazı cem etmek caizdir? Seferde. Zaruret nedir? Hastasın. Yağmur olur. Anlatabildim mi? Başın çok ağrıyor. Gidemiyorsun camiye. Yan kalkıp namaz kılamıyorsun. Uyursun, namazın zamanı geçer. O zaman cem edebilirsin. Ama bunu adet haline getirip velev ki sende müzmin bir hastalık var, yine caiz değil. Evet.
Musa abinin sorusunu soralım mı?
Var mı?
O şey vardı ya, Tevhid'deki.
Ha. Sor.
Allah için bir şey isteyen geri çevrilemez. Kitab-ı Tevhid'deki bu ibarenin kapsamı var mı? Veya bunu nasıl anlamalıyız?
Hadis mi bu?
Yok, hadis değil galiba. Hadis değil.
Şimdi soru neydir? Allah için bir şey.
Allah için bir şey isteyen geri çevrilemez. Bunun kapsamı var mı diyor.
Evet.
Yani ne zaman çevirebilir, ne zaman çeviremez?
Şimdi mesele nedir bu konuda? Yani arkadaş soruyor, Allah için bir şey istesen bu geri çevrilemez. Neden çevrilemez? Çünkü sen Allahu Teala için bir şey istiyorsun. Bizde en azim Kimdir? Allahu Teala'dır. Onun için hilif yemin ederken bizim için ne caizdir? Sadece Allahu Teala'ya üç harfle yemin edebiliriz. Vallahi, billahi, tillahi. Babam canı için. He? Çocuklarım canı için. Vatanım için bilmem ne, bunlar caiz değil. Bunlar büyük günahtır İslamiyet'te. Neden? Çünkü alimler diyorlar en büyük bizim için kimdir? Allahu Teala'dır. Sadece Allahu Teala'ya yemin edilir. En azim bizim için Allahu Teala'dır. Ondan dolayı bir tane o azime bizim en mukaddes değerimize bizi onuyla bize gelse, talip olsa ne yaparız? Reddetmeriz. Yani bugün sen bir mevkin var. Sen bir insan değeri var sende. Geldi bir yanında bir ricada bulundu, şefaatte bulundu. Reddetmesin onu. Fekeyfe bir tane Allah için gelmiş senin yanına. Nedir bu? Reddetmesi nedir? Yani uygun değil. Ama bu mutlak halinde değil. Elinde imkanında var ise vereceksin. Yok ise sen la yukellifullahu nefsen illa vis'aha. Yani bana dedi Allah rızası için benim 50 liraya ihtiyacım var. Zaten benim 100 liram var. Arkamda da bir ay var. Çoluk çocuk var. Ben sana 50 lira veremem. Versem kendim ziyan ederim. 1 artı 1 2. Ne vereceğim sana? 10 lira veririm. Yani hiç vermiyorum. Çünkü bu para ancak bana yeter. Burada sen mükellef değilsin. Ha desen ben sana 50 vereyim. 50 kalsın ben Allah kerimdir. Bu iman gücüne bağlıdır. Anlatabildim mi? Ama bir tane geldi, biraz sorudan önce sormuştu Musa kardeş, bir tane arabasını istiyorsa mesela, öyle bir örnek verdi galiba. Yani bir tane geldi bana dedi Allah rızası için ver bana arabamı. Ben baksam bu adam ehildir araba kullanmaya. Yani hem iyi şofördür, hem aklı selimdir, hem gittiği iş içinde haram, münker şey yoktur. Gidip yan babasını hastaneye götürüyor, yan bir hayır işe koşturuyor. Vermem bu nedir? İslam'ın emrettiği bir şeydir bana.
Ya muhtemelen şeyi sordu hocam, arabayı hibe etmek. Yani o son derecede
Bir dakika, bir de bunu bitireyim. Ondan sonra onu da tamamlarız. Bu nedir? Bu mükemmelliktir. Allah Teala diyor ve taavenu alel birri ve takva. İyiliğe birbirinizle yardımlaşın. Bu yardımlaşmak babındandır. Bugün onun ihtiyacı var bana. Ben yarın başka mümine ihtiyacım olur.
Kema tedinu tuden. El cezâ'u min cinsil amel. Bunlar kaidedir. Yani de Başbakanın dediği gibi men dakka dukka. Anlatabildim mi? Nedir bu? Yani ne kazana ne koysan çepçene o gelir. İyilik etsen iyilik gelir. Kötülük etsen kötülük gelir. Bu Allah-u Teala'nın bir kaidedir. Hayat şartlarından alimler bunu çıkartmıştır. Men dakka dukkanı alimler dememiş. Bu atasözüdür, güzel bir sözdür. Ama alimler de demiştir? Kema tedinu tudan. Bir şey yaptın karşılığını bulursun. El cezâ'u min cinsil amel. Mükafat ceza amelin cinsindendir. Bunlar fıkıhtan çıkartılmış. Evet. Bu böyle. Sonra şimdi sorunun şeyi değişildi. Arkadaşlar diyorlar Musa kardeş sormuş. Yani birden Allah rızası için bana bu arabayı ver. Bu da aynen kaideydendir. Eğer benim imkanım var ise bu adama arabayı vereyim. Bu arabayı benim mesela 100 bin şeyim var. 100 bin liram var. Değil mi? 100 bin. 100 bin liram var. Bir tane geldi bana dedi 100 lira Allah rızası için ver bana. Borç da verme. O 100 lira benden bir şey etkilemez değil mi? 500 lira da bir şey etkilemez. Çok param var. Veririm. Ama bir tane geldi bana dedi 50 bin lira ver bana. Ben mükellef değilim buna vereyim. Ama versem ne olur? Allah rızası için ben bildim o hakiki isteği var. Allah yolunda kullanıyor. Ne olur? Ecir mi olur? Ama mükellef değilim. Bir tane bana diyor senin 100 binin var. Gel 50 binini ver ben cami yapıyorum. Evet versem mükemmeldir. Vermesem Allah yanında vebal yazılmaz bana. Musa kardeş anlaşılmışsa orada evet yaz anlayalım. Yoksa bu sorunu anlaşılmadığı yönü var ise yaz daha açıklayalım bunu. Yani ben şu anda sorudan bu kadar.
Evet diyor. Anlaşılmış.
Allah razı olsun senden Musa kardeş bu soruyu sorduğun için. Evet.
Said Nursi'nin kitaplarını okuyup faydalanabilir miyiz?